Uru, bu neydi kız? Ay. Hayvanları besleme zamanı arkadaşlar. Gel. Gel balım, gelin gel. Al, ekmekleri yiyin hadi. Oo, maşallah maşallah. Oo, maşallah maşallah. Çiftlikteyiz arkadaşlar. Hayvanları besleme zamanı. Heh. Yiyin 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 ağzını yediklerim sizi. Yiyin hadi yiyin. Şu yok. Heh. Yiyin hadi yiyin. Heh. Heh, yiyin. Canınızı yiyeyim hay sizin canınızı. Yiyin hadi. Ha. Arkadaşlar İstanbul'dan ekmeği getirdim. Oradan sonra çöplere takıyorlar ya. İşte bu hayvanlara veriyorum arkadaşlar. Ha, şunun sütü var bak, ya da buzalacak mı ne? Ay gel sen de ye hadi gel. Gel kızım. Gel. Gel sen de ye hadi. Ha. Yesinler boş ver. Ben çöplerden aldım bunları, yesinler. Heh, ye. Ay kurban. Aa.
Oo, o kadar tutma, tutma. Hasta, hastalık.
Ha? Hangisi?
Hasta olur hasta.
İnekler hastalık.
İnekler mi?
Topla topla. Ha çok yiyince de hasta olurlar Zeynep, hepsini atma.
Ekmek niye hastasın ki anne?
Eder eder.
Biraz sonra tavuklar gelir.
Eder. Çünkü ne olur ne olmaz. Çünkü hayvanlar yemlere alışkın, ekmeklere çok şey değiller. İşte böyle getirdik arkadaşlar, hayvanları besliyoruz. Biraz dokunur belki. Almamız lazım bunları.
Ekber abi. Ha, şunlar da var. Ama
Zeynep.
Tamam bak şey.
boşa şey küf olur
Al al.
Şunu koy.
yani.
Heh.
Şunu.
Al al. Şey, şuradan biraz al Ekber. Ne olur ne olmaz. Hayvanlar hasta etmek dur.
Aynen yok bunlar şey değil.
He. Al al al, topla topla haydi. Hayvanlar hasta olabilir çünkü. Ay yerim ağzınızı sizin maşallah ya. Alışkınlar ya, görüyor musun? Hemen geldiler ha. Heh. Ha o kadar dursun dursun Ekber, bir şey olmaz daha da. Oncacıktan bir şey olmaz, korkma. İşte bak yerim sizin ağzınızı, yerim sizin ağzınızı. Bugün de hava güzel Ekber.
Ha, bugün hava güzel.
İyi ki de dünkü gibi değil, dün çok yağdı. İstanbul'a bir yağdı ki.
Burada da yağmur var dedi.
Dün yağdı mı bura?
Çok az yağdı.
Ha iyi. Yerim sizin ağzınızı gözünüzü. Beğenmiyorlar. Etinizi yediniz mi? Dedeniz ay! Dedeniz yok. Dur öyle etme. Aksılık yapma. <laughs> İneklere hır etti. Ay kuşlar da ötüyor arkadaşlar.
Çöpten topladım getirdim arkadaşlar işte. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. İyi oldu, hem değerlendi hem hayvanlar bayram etti. Ay arkadaşlar, bahçem de çok güzel olmuş vallahi. İçine girmedim, dişinden çekeyim. Lahanalarım çok süper olmuş. Keşke her biriniz yakın olsa da versem sizlere arkadaşlar. Her şey güzel olmuş. O yanda kıvırcıklarımız da var tabi. Bunlar lahana. Şeyler de var. O neydi ya? Baklalar çok güzel olmuş. Ama içine girmedim. Girsem miydi acaba? Daha sonra gireceğiz. Çay içecek de Allah izin verirse. Ama şunlar çok şahane olmuş. Geçen dibini eştim, otlarını aldım. Güzelleşmişler. Neyse şimdi çay içeceğiz Allah izin verirse. Çaydan sonra inşallah yine çekeriz. Arkadaşlar burada çobanın evi. Şimdi çay hazırlıyor bizimkiler. Ay çok tatlılar ya, maşallah maşallah. Küçük yok bugün, şu tarafa gitmiş. Hepsi hepsinden tatlı. Allah'ım neler yaratmış, ne güzel yaratmış Rabbim Allah. Ha, bizimkiler de çayı hazırlıyor. Oo, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne?
Kapıyı.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk vallahi.
Neyse biraz sonra örteceğim, dur. Aa, evin iyi olmuş Ekber, evin iyi olmuş maşallah. Güzel olmuş, güzel. Şunları yeni döşediler. Şu taşları. Hoş geldiniz bayanlar.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bayanlar, baylar.
Hoş bulduk.
Kaynıyor çaylar. Ekber sen ne iş ediyorsun burada?
Yok, yumurta yapacağım. Soda mı yapsak?
Ha, şimdi güzel olmuş vallahi. Şimdi iyi oldu. Heh. Şimdi çay içeceğiz arkadaşlar.
Düşeceğim.
Aha, biber kızartıyorum. Allah izin verirse. Çayımız da yapmış sağ olsun. Çobanımız Ekber. Ekber eline sağlık.
Sağ olsun, teşekkür ederim. Allah'a bak.
Kapıyı ört dedi. Dur ben örteceğim ben.
Örtecek dur. Şimdi soframızı hazırlamaya çalışıyor. Arkadaşlar işte soframızı da
Bu ayağı döktünüz müydü?
Neye?
kurduk.
Şu an.
Yok.
Misafirlerimiz de var bugün.
Bora çiğ yazdı.
Heh. Ekmeklerimizi de fırına koyduk. Allah'ım bugünlerimizi aratma ya Rabbi. Bak ekmeklerimiz de çıtır çıtır oldu. Ay çok güzel olmuşlar vallahi.
Arife şey getir he.
Heh.
Ben Zeynep'e diyordum ya benim de ayrım ayarlı.
İşte böyle arkadaşlar vallahi.
Yok ya ekmeğimin ayarı vardı. Benim gelmedi.
Durumumuz bugün böyle. Bugün burada günümüzü geçireceğiz Allah izin verirse.
Ha yok benim normalde vardı yani ayarım.
Bir şeydeyiz.
Bu yağ ne dedi şu salataya ya? Hani şu yağı versene.
Çiftlikteyiz. Tam aylarımızda koysak. Hadi bize afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi bahçeme geldim. Çoktan beri bahçeye gelmemiştim. Bak buraya 3-4 tane soğan diktim arkadaşlar. İşte azıcık toprağınız olsa da ekin. Ne kadar güzel olmuşlar. Şu da tut. Tut ağacı. Bak. Çok güzel olmuş. İşte otunu alamadım. Otunu alabilseydik daha güzel olacak. Birazını aldım. Çünkü çok durmuyoruz ya. Bura lahana fidelerim. Burada da bezelyelerim vardı. İnek girmiş yemiş. Ama birkaç tane kalmış. Bakın arkadaşlar <laughs> o da 4-5 çatal olmuş. İnek koparınca çok güzel biraz 5-6 şeyi kaldı işte. 5-6 lahana fideledim buraya. Bunlara arkadaşlar çiçek açacak neredeyse. Ha, açmış bile. Ay yerim sizi sosisler. Aha. İşte bakın aha. Ay yiyeyim sizin ağzınızı. İşte bak. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle işte otunu alamadım. Alsaydım var ya. Bir inek girdi. Ha, burada da şeyim var arkadaşlar. Geçen sefer biraz ben buranın otunu aldım. Otunu aldım. Çok sık orayı şey edeceğiz. Koparıp götürürük. İşte bunlar da lahanalarımız. Bunların otunu aldım ama yine ot olmuş sanki. Bugün yine alayım. Ha, Allah Allah. Niye bu kadar ot olmuş? Ama çok güzel olmuş arkadaşlar. Baksana. Ay maşallah. Çok güzel lahanalarım olmuş. Ay arkadaşlarım yakın olsanız vallahi size de kuvvet getiririm ama. Komşulara veriyorum zaten. Ben bu kadar yiyemem ki. Ha, burada da tut ektim işte bir ağaç. Ağaçlar da ektim de ağaçlarımız daha küçük. Ha şurada. Oo yerim seni sosis. Aha bir tecik çiçeği var. Bu sene diktim ben bunu. İşte lahanalarımız da böyle arkadaşlar.
Bayağı büyümüşler. Ben yine bunların böyle iri dallarını alacağım. Yine otlarını alacağım Allah izin verirse. Geçen hafta kazmıştım ben burayı. Otlarını ama biraz daha olmuş. Biraz acele ettim tabii ki. Ya buraya geliyorum, kahvaltı yapıyoruz. Öyle böyle derken bir bakayım ki akşam oluyor arkadaşlar. Ha, burası da bezelye bak. Burada bezelye. Şu taraf inek yedi. İnek kaçmış içine. Her ottan, her şeyden var arkadaşlar. İşte otlarını alabilsem bir gün geliyoruz. Bir güne de her şey sığmıyor arkadaşlar. Olmuyor işte. Olmuyor, olmuyor. Bir gün yetmiyor, yetmiyor. Bir iki gün duracaksın ki hep temizleyesin otunu, çöpünü. Otlu da güzel olmaz. Otlu bahçeyi de hiç sevmem. Ama yapacak bir şey yok. Bak buranınkini biraz almıştım. Bu bezelyeler de güzel olmuş Cemile abla.
Olur.
Ay yerim sizi. Şunları fidelemiştim. Ne kadar güzel olmuşlar.
Yine atmışsın pancarı.
He. Aa, bunları fidelemiştim ben Cemile abla. Çok güzel olmuş. Ha, Cemile ablam da orada oturuyor. Ha, otunu alıyor, çalışıyor. İşte böyle arkadaşlar, ne bileyim ben seviyorum. Bunlar da safran. Çok güzel olmuş bak. Bir sıra ekmiştim. Çok güzel olmuşlar. Bunlar safran. Safran otu. Benim kız satıyor, ne bileyim ben bunları bilmiyorum ben pek. Ha bak buranın otunu almıştı. Burası çok güzel olmuş. Orada güzel olmamış. Otunu almış. Ha şuraya da arkadaşlar geçen hafta domates fidesi bir de şey tohum ektim yani. Domates tohumu bir de biber tohumu ektim. Bu boş yer daha bitmemiş. Şimdi gelelim bakalım. Şu tarafa geçelim. Ay kuşlar da ötüyor ya Rabbi. Çok güzel olmuş. Bunlar da fidelemiştik. Bunlar da şey roka roka. Aa, bunlar sarımsak. Sarımsakların otunu aldıydım. Bak Cemil abla güzel olmuş değil mi?
Evet.
Ha.
Yapılan güzel olur.
Evet ya vallahi. Ha. Hepsi güzel olmuş hepsi. De işte bunları çoğunu koparıp götürürüz, yeriz, boş ver. Komşulara da veririm. Burası iyice şey etmiş gayrı. Ha bunlar sarımsak. Sarımsaklarım.
Bak Cemile ablam çalışmaya başladı. Haydi kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Heh, hadi kolay gelsin. Şimdi ise ben arkadaşlar vallahi rukalar da güzel oldu ama otlandı biraz. Ay çiçek açacaklar. Açsın. Aa, ıspanaklarım da güzel olmuş. Cemile abla bak ıspanaklarımı gördün mü? Hı, öbür hafta yenilir. Bu hafta daha iyi değil de. Şey daha küçükler. Ben geç ekmişim geç. Geç. İşte burada ıspanağım arkadaşlar.
İlkbahardan ekeceksin.
Rabbim ne güzel veriyor ya. Hey kurban olurum Allah'ım senin yarattığın emrine kurban olurum Allah'ım.
İlkbahardan ekeceksin.
Bakın arkadaşlar burası da yukarıda ekmişim biraz lahana. Şu, bu lahanalar da güzel.
Baharda ekeceksin, yiyeceksin.
Gördüm lahanam çok var da ottan işte insan göremiyor ne olduğunu. Bak bunlar da çok güzel olmuş Cemile abla değil mi?
Aha. O otları ne yapar be?
Toplayak. Aldım işte geçen şurayı aldım. Bir de o baklaları aldım eştim diplerini. Şimdi de işte başka otlar çok var ne bileyim ben hangi birini yapacağız bilmiyorum. Ay şurada ne kadar güzel olmuş Cemile abla. Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Maşallah maşallah.
Şahane olmuş burası vallahi. Bu lahanalar çok güzel olmuş. Ben maşallah ben bunları bugün şey derim inşallah toplarım.
Maşallah de.
Ramazana dolma. Sarma.
İnşallah.
İnşallah sarma yaparız. Ha bu burada da şey.
Yeriz.
Burada da şey ektik Cemile abla. Ne çilek? Çilekler çiçekte.
Çilekler bir kenara.
Ay canınızı yiyeyim hay. Çileklerimiz çiçekte işte. Ya her şey ektik ama iyi bakamadık. Çünkü yanda olmuyorsun ki Cemile abla nasıl bakacaksın? Bunlar, he ev burada olsa evin yanında.
Evin orada olsa
Bak bunlar işte otlar ne olacak işte ot.
içeri gir, dışarı çıkar.
Otlar olunca olmaz ki. Ama ne yapalım işte yanda olmadığımız için yapacak bir şey yok. Bir yanı da kurumuşlar. Niye kurumuş bilmiyorum. Baya olsun bu tutanlar yeter. Bayağı tutmuş. O çok alır. İşte böyle arkadaşlar ne bileyim ben bir bahçe hastasıyım. Sürekli toprağla uğraşmayı seviyorum. Ama işte toprak da yanımda değil. Yanımda olsa biraz uzakta bahçemiz. Anca hafta sonları gelip geçen hafta da gelemedik. Ay çok güzel ya maşallah. Ha, tavuk da yumurtladı. Ha, sesleniyor.
Gel de bak diyor.
He yumurtladı. Bura çok güzel değil mi Cemile abla? Çok güzel bir yer. Vallahi öyle güzel ki. Ha bu da evelik zaten arkadaşlar biliyorsunuz.
Yayla yayla.
Bu da evelik işte. Her şeyden var. Doğa, doğa çok güzel doğa. Buna çilek. Bura doldurur onu. Burayı hepsini ekmiştik ama tutmamış birazı. Ha, şurası biraz güzel tutmuş, şura güzel tutmuş. Bu arada en güzel olan lahanalarım maşallah çok güzel olmuşlar. Et gibi, ay ye beni diyor. Vallahi ben de heyecanlandım. Nereye çekeceğim bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Ispanaklarımı çekeyim. Çileklerimi çekeyim. Ben de 2 haftadır gelmiyorum ya. Ha, ıspanak. Bayağı ıspanak diktik. İşte bugün çok iş var yine arkadaşlar buralarda.
Gel gel, gitme bir yere.
Buralarda çok iş var değil mi? Aa, bunlar da bakla. Cemile abla baklaları gör.
Eşek bağlasın.
Ay çok tatlı olmuşlar ya. Çok güzel olmuşlar. Bugün de soğan getirdim. Bilmiyorum soğan ekebilirsek inşallah. Soğan ekeceğim biraz. Yarım kilo fisilinden almıştım işte. Fisil diyor biz. Tıska diyorlar. Ne bileyim diyorlar da diyorlar. Aha.
Sıska.
Tavuk yumurtladı. Bak.
Yumurtasını pişirdik yedik.
Sesini he pişirdik vallahi. İşte bunlar da bakla.
Atar takla.
Ama çok güzel olmuşlar ha. Maşallah. Biri 3-4 çatal olmuş Cemil abla. İyi ki seyrek dikmişim bak. Allah Allah. Hey kurban olum Allah'ım senin emrine ya Rabbi. Şu toprağın verdiğini hiç kimse kimseye vermez arkadaşlar. Hiç kimse kimseye vermiyor. Yani işte benim bugün böyle arkadaşlar. Biraz yine ot toplarız. Biraz böyle bahçede bir iki çalışırız. Böyle devam eder. İşler böyle devam ediyor işte arkadaşlar. Yapacağım ama yaşlı teyze yapamıyor neydik?
Geç yanına.
Yapmak istiyor. Ama işte zor ne bileyim.
<laughs> İş kalmasın da.
Ya vallahi zor ya.
Kaç.
Yaşlanmak zor. Yaşlanmak zor. Benim şeyler gitmiş. Aman eğleni koparık. Hiç otun alma bunun, boş ver.
Kız eyledim.
Pezuklenkini al, pazılankini al.
Otun ki bu güzel bu yesin vallahi.
Ya. Eğlen alak yiyek, gerisi de boş ver ya. Hiç uğraşma ister ki.
Çok değme.
Ha bestonuyla çalışıyor. <laughs>
Kız değme, ben bahçeye çok seviyorum.
Seviyorum işte, ben de işte öyleyim. Şu pazıları bir yol inek yedi de geriye gelmişler de ot alınacak işte.
Pırasa bile vardı. Yittiler içinde, otunu alamadık da. Ama birazını almıştım orada. Çok güzel olmuş arkadaşlar bakın. Aman ay yiyeyim sizi sosisler. Orada bize yeter ha bu fideler. Bakın arkadaşlar. Bunlar pırasa fidesi olacak arkadaşlar, olmuş bile ha. Ben buna tohumdan ektim. Kız ne kadar güzel olmuşlar Cemile abla, şunlara gördün mü sen?
Ya kutularımı.
He? Maşallah çok şahane olmuşlar vallahi. Bugün bura öyle güzel ki arkadaşlar, hava güzel, güneşli, kuşlar ötüyor. Oradan tavuklar sesleniyor yumurtladım diye. Bugün burası vallahi mükemmel, mükemmel.
Cıvır cıvır.
He, çok şahane, çok. He. Şimdi arkadaşlar tavuklara bakalım bir. Allah izin verirse. Tabii geçebilirsek, çok çamurlu burası. Biraz da tavuklarımızı çekelim. Ördekleri, tavukları. Şurayı. İşte. Ay yerim ağzınızı. Niye kaçıyorsunuz siz? Ne oldu? Dövüşüyor musunuz? He? İşte. Bunlar ördekler dışarıda. Ben şu kapıyı örteyim çıkmasınlar. Şimdi çıkartmıyoruz. Yumurtayınca çıkarıyoruz. Yumurtalar yok, sonra buraya götürüyorlar. Ne oldu gözünü yediklerin? He? İşte çiftlik arkadaşlar böyle. Yumurtladınız mı? Yumurta yaptınız mı kuş? Güzeller. Ha, birisi de yüzüyor. Yüz, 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 yüz. Her şeye bir güzellik vermiş. İşte bunlar da su. Şimdi bir de tavuklara bakalım. Tavuklar yumurta yapmış mı?
Gelme. Gelme, daha sonra çıkacaksınız siz. Hadi. Gelmeyin. Siz yumurtalarınızı oraya buraya götürüyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım kaç yumurta yapmış kuzular. Maşallah, maşallah, maşallah. Çok güzeller maşallah. Ay yerim beyaz kızlar sizi, kırmızı kızlar sizi. Çok şeker olmuşsunuz siz. Maşallah, siz içeride mi kaldınız? Ama yumurtanızı oraya buraya götürüyorsunuz. Ben ne yapayım? Dışarı yumurtlarsanız sizi böyle hapis ederler. Yumurtalarınızı hepsini yapın. Sonra ben size koy vereceğim, tamam mı? Heh, bakalım kaç yumurta yumurtladınız. Şimdi yumurtalarına bakalım. Burada yok. Burada yok. Bakalım. Burada da yok. Siz nereye yumurtladınız? Hiç mi yumurtlamadınız yoksa? Ana, hiç yumurtlamamışlar <laughs> galiba bunlar. Burada da yok. Aha, burada da yok. Buldum sizi, buldum. Buldum sizi. Buldum. Aha, 4 yumurta yapmışlar. Allah ya Rabbi, çok güzel yumurtlamışlar. Yani o kadar tavuktan daha 4 yumurta mı yaptınız? Siz iki üç kağıtçılar. Daha yapacaklar ama öğlen olmadı çünkü. İşte böyle arkadaşlar. Başka? Başka yapmadınız mı? Sade 4 yumurta mı yaptınız? Ha, bunlar da bıldırcın. Her telden var çiftlikte maşallah. Buralara yaptınız mı? Yok. 4 yumurta yapmışlar, daha da yok. Daha da yok. Anam sen niye toparlıyorsun? 4 yumurta yapmışlar arkadaşlar. Daha da yumurtlamamışlar. Daha da yumurta mumurta yok. Maşallah çok tatlısınız. Maşallah çok tatlısınız. Yapmadınız mı? İkisi de dışarı yaptı. Onu bulamadık. Orada kaçmışlar.
İşte böyle arkadaşlar durumlar. Arkadaşlar bunlar da ördeklerin yumurtası. Maşallah. İşte çiftlikteki durumumuz böyle arkadaşlar. Fasulye yemeğe koyduk. Pişiyor. Sonra bir de fırına tavuk süreceğiz. Bir de buna koyduk. Haşlamaya. Bir de bulgur pilavı yapacağız inşallah. Allah yemek nasip etsin. Sobamız da yanıyor. Ne azalmış mı o da ne? Neyse bitsin bakalım. Alsın ördekler bitsin. Ama şu bıçağı çıktı. Oy. Onu oynayabilirim ben. Hayat işte böyle devam ediyor. Hayat işte böyle devam ediyor arkadaşlar. Allah ne derse öyle olur. Arkadaşlar böyle orman her tarafta. Çevrede çok güzel. He, tavukları koyuverdim. Yumurtalarına baktım. Hayvanlar içeride. İçeride olmaz. İşte ortam çok güzel arkadaşlar. Allah'ım ne güzel yaratmış. Her şey mükemmel yaratmış. İşte böyle. Şura bahçem. Bağlı orası. Böyle de ortam. İşte. Kaz ayağı otu topluyorlar.
Üstüne yaprak atıyorlar.
Zeynep sen ne yapıyorsun ki acaba? <laughs>
Ne yapayım, bıçakla baktım hızımı alamadım.
Ha, aha.
Kazmayla başladım sökmeye.
Bak bak şu çok güzel kaz ayağı arkadaşlar, maydanoza benzeyen. Bunun çok güzel şey oluyor. Böreği oluyor.
Kokmen kampla çıkardım koklu.
Pidesi oluyor, pidesi. İşte arkadaşlar bu. Aha. Gördünüz mü arkadaşlar? Burada da çok olmuş ya.
Kokmu kalmadı bundan. Sana da çıkmıyor da.
İşte.
İşte kazaya topluyor arkadaşlar. Bunun çok güzel pidesi oluyor, kavurması oluyor. Oradan sonra haşlayıp sarımsaklı yoğurt da dökebilirsiniz arkadaşlar. Çok şahane. Oo, ne kadar topladınız ki? <laughs> Aha. Bir çuval topladık ha.
Bir poşet. Tertemiz mal.
Aha. Allah Allah. Hı. İşte bugünkü durumlar böyle şeyde. Hava çok güzel. Kuşlar da ötüyor. Kazaya da çokmuş burada. Bu kalkamıyor demek ki hasta ya. O Cemil abla ot temizliyor. Herkes bir şey yapıyor. Hı. Kızım gayrı kazmayla söküyor.
Ne yapayım?
Baktı bıçağla olmuyor. Kaz ayaklarını. Buna çok güzel yeşil şey oluyor arkadaşlar. Böreğe böreğe. Pide pide pide. Şahane oluyor vallahi. Çok güzel oluyor. Neyse arkadaşlar eyvallah. Allah'a emanet olun. Biraz uzun oldu sanki bir videomuz. Bakın arkadaşlar tam yeme zamanında ha. Hadi Allah'a emanet olun eyvallah. Kendinize çok çok iyi bakın.